Başkent Ankara'dan akıl almaz bir saldırının görüntüleri var sırada. Genç adam serviste aracının tamir edilmesini beklerken dışarıda zor durumda kalan bir çifte yardıma koştu ama altı kişinin bıçaklı sopalı saldırısına uğradı. Üstelik o sırada yanında dört yaşındaki oğlu da vardı. O korkunç anlar bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Vuslat Ay'ın özel haberini kameraman Arda Sevimli görüntüledi.
Satır, sopa ne bulmuşlarsa almış gelmişler. Burada da arabadan bir inişleri var. Savaşa giderler gibi dükkana giriyorlar öyle.
Bir anda altı kişinin geldiğini gördüm.
Tamirhanede küçük çocuğunun gözleri önünde darp edildi.
Şurada çay içiyordum. Çocuğum da yanımda. Bir anda satır, sopa saldırmaya başladılar.
Ankara Altındağ'da yaşanan o korkunç anlar iş yerinin güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Kadir Araç dört yaşındaki oğluyla birlikte otomobilini tamir ettirmek için bu dükkana gelmişti. Aracı servisteyken bu masada oturup beklemeye başladı.
Beklerken dışarıdan sesler geldiğini gördüm.
Bir sürücü nedeni bilinmiyor ama tartıştığı çiftin üzerine aracını sürmüştü. O anları gören Kadir Araç yerinden fırladı, dışarı çıkıp müdahale etmeye çalıştı.
Küfürleri, ağır hakaretleri duyunca dur ne yapıyorsun falan diye tepki gösterdim.
Sesi duyunca zaten olaya müdahale olduk. Kadir abinin peşine gittik.
Sürücü gözden kayboldu ama
Aradan beş dakika geçtikten sonra dükkana geldiler.
o saldırgan bu kez beş kişiyle birlikte geri döndü. Ellerinde satır ve sopalar vardı. Tamirhaneye daldılar ve bir anda saldırmaya başladılar.
Çocuğum var burada gidin falan dedim ama yok yani dinlemediler.
O sırada küçük çocuk da babasının yanındaydı. Kavganın ortasında kaldı. Dükkan sahibi ve çalışanlar engellemeye çalışsa da saldırganlar durmadı.
İçeriye kaçıyor. İçeride dövüyorlar çocuğun yanında. Darp ediyorlar.
Çocuk bana sürekli soruyor baba amcalar vurdu mu falan gibisine.
Saldırganlar iş yerinden çıkarken bile tehditlerine devam etti. Saldırıya uğrayan genç adam ve iş yeri sahibi saldırganlardan şikayetçi oldu. Polis şimdi o şehir eşkıyalarını arıyor.
Sürecin takipçisiyim. Sonuna kadar gideceğim.